Herkese merhaba. 90 günlük challenge'ımızın 3. gününe hoş geldiniz. Bugün if else konusuna giriş yapacağız. Daha sonrasında da diziler konusuna değineceğiz. Haydi videomuza geçelim. Ekranımı gördüğünüz gibi bir Google Drive, yani çizim sayfası da açtım. Neden kod ekranını açmadım? Çünkü ilk önce bu if else mantığını küçük bir oturtmak gerekiyor. Şimdi geldim şuradan şekilleri tıkladım. Dörtgeni seçtim. Şu şekilde bir dörtgeni ekledim. Bu dörtgenin anlamı akış diyagramlarında koşul bağlamına geliyor. Daha sonrasında buna ok ekleyeceğim. Şuraya geldim. Çizgi seçtim. Şunu bir ucunu buraya bağlayacağım. Diğer ucunu da şöyle yatay bir şekilde uzattım. Bunu yine kopyalayıp yapıştırabiliyorum. Şuradan bir ucunu, bu ucunu aldım. Diğer ucunu da şu şekilde buraya ekledim. Tabii bunu biraz daha simetrik olabilir. Şu şekilde ekledim. Bunu biraz küçülteyim hatta. Şu şekilde ekranın ortasına getirdim. Siz de görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Şimdi bu koşul ifadesi nedir? Buna göre koşulu aslında anlayacağız. Filler uçabiliyor mu? Hayır. O zaman şöyle diyebiliriz. Bu koşul ifadesi filler uçabiliyor mu sorusu. Bunun sonucu evet mi hayır mı? Evetse şuraya gelecek, hayırsa şurası çalışacak. İki tane kod bloğu düşünün. İki tane farklı kod bloğu var. Birinde doğru, birinde yanlış. Ama bu doğruluk yanlışlık bize göre değil. Buradaki ifadenin sonucuna göre. Nasıl yani diyebilirsiniz. Mesela ben geldim dedim ki filler uçabilir durumu true. Yani doğru. Yani 1. Burada tanımladım ben. Ve geldim koşulda bunu sorgulattım. Yani filler uçabilir mi? Eğer koşulum doğruysa, yani yukarıda doğru olarak işaretlediysem bu doğruyu çalıştırır. Geldim şuradan şekillerden karemi seçtim. Şu şekilde. Tabii çok büyük oldu da neyse. İkinci karemi de buraya ekledim. Doğru. Şunu biraz yukarı aldım. Yapıştırdım. Bu da yanlış. Şimdi burada iki farklı kod bloğu var. Gördüğünüz gibi bir tane kare var. İkisi aynı anda çalışmıyor. Bunu tabii kodda daha detaylı anlayacaksınız. Şunu ben bir kopyalayayım tekrardan. Şöyle hatta biraz küçülteyim de. Bir de bunun farklı farklı yöntemleri var. Şunu kopyaladım mesela şuraya aldım. Bu da bir koşul. Şu şekilde dörtgenler koşul ifadesi. Bu da bir koşul, bu da bir koşul. Bunlar birbirine bağlı olduğunu düşünün. Şöyle mesela bağlayacağım şunları. Yani bu ne demek? İki tane farklı koşulda birbirine bağlayabilirim. Yani buradaki koşulu ilk önce check ediyor. Bu doğru mu yanlış mı? Doğruysa doğruya giriyor. Yanlışsa yanlışa giriyor. Ama ben buradaki yanlışı kaldırırsam doğruysa buraya giriyor. Yanlışsa gelip buraya check ediyor. Buradaki koşula giriyor. Buradaki ifade doğru mu yanlış mı? Yanlışsa en son buraya geliyor. Da sorguluyor doğru mu yanlış mı? Daha sonrasında en sonunda da buradaki yanlış ifadesine geliyor. Görsel kafanızda bir oturtun. Daha sonrasında kodlama ekranımıza geliyoruz. Burada daha iyi oturacaktır. Korkmanıza gerek yok. Şimdi ilk önce geldim ben buraya bir değişken tanımladım. Değişkenimizi nasıl tanımlıyorduk? Var'la tanımlıyorduk. Buraya geldim daha sonrasında isim diye bir değişken tanımladım. Bu ismi de gelip Sinan ismini verdim. Daha sonrasında geldim. Hatta şöyle yapsak daha güzel olur. User Name dedik. De var diyeyim, password diyeyim. Password içerisine gelip 1 2 3 4 5 6 yazdım. Şimdi değil mi? Bir kullanıcı adım, bir de şifrem var. Okey. Ben buradaki koşul ifadesini nasıl oluşturuyorum? If anahtar kelimesiyle, bildiğiniz gibi İngilizce'de if eğer anlamına geliyor. If yazdıktan sonra buraya ben koşulumun sorusunu yazıyorum. Şimdi yazmayacağım tabii de daha sonrasında süslü parantezlerle kapatıyorum. Koşulumun ifadesini yazacağım. Ne diyeceğim? User name. Yani benim buradaki şu değişkenim 2 eşittir ifadesini kullanacağım. Bu 2 eşittir ne demek? Denklik anlamına geliyor. 1 eşittir o değere atama yapıyorsunuz. 2 eşittir de o denkliği sorguluyorsunuz. Gidip buraya Sinan yazdım. Gördüğünüz gibi hata da ortadan kalktı. Şimdi burada bir if yazdım. If username Sinan ise, bu ifade doğruysa şuradaki blok çalışır. Eğer değilse burada da else ifadesi devreye giriyor. Doğruysa buradaki blok, else ise de buradaki blok çalışıyor. Yani if'teki şuradaki blok şuraya denk geliyor. Else'dekini bir çalıştırdım. Şimdi username'im Sinan mı? Burada küçük harf büyük harf uyumuna dikkat etmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi ifade doğru yazısı geldi. Peki ben buraya işte İnan yazsaydım, çalıştırdım. Şimdi kullanıcı adım İnan mı? Hayır, Sinan. O yüzden ifade yanlışa düştü. Aslında temel mantık bu şekilde. Geldim burada if ile birlikte kullanacağım bazı parametreler var. Dediğim gibi 2 eşittir. Bu denklik anlamına geliyor. Biz if else yazmadan da bir satırın doğru olup olmadığını kontrol edebiliriz. Nasıl yani? Bakalım. Var dedim, sayı dedim. Buna 5 değerini vereyim. 2 de var sayı 2 de 10 değerini verdim. Şimdi geldim şuraya, sayı büyüktür sayı 2. Ben bunu çalıştırırsam sayı sayı 2'den büyük mü? Hayır, yanlış. False döndü. Bir de küçüktürü deneyelim. Gördüğünüz gibi true ifadesi gelecektir. True ifadesi geldi. Aslında tek bir satırda da bu şekilde bir doğru mu yanlış mı olduğunu bakabiliyoruz. Şu şekilde eşittir yaptıktan sonra 5 dersem bakalım true ifadesi geldi. 10 dersem bir false ifadesi geldi. Yani bu iki eşittir atama yerine sorgulama anlamına geliyor. Haricinde başka bir değişken türünde öğrenmiştik. Bool. Gelip buraya mesela is verified. Tabi var'ı unuttuk. <laughs> Var is verified. Ne olsun? True olsun. Geldim buraya if dedim. Is verified olunca, yani is verified true olunca parantezlerimi açtım. Geldim buraya else'imi de yazdım. Kodumun bir alt satırına geleyim de daha iyi görünsün. Burada gelip işte şurada print ifademi aldım. Kullanıcı doğrulandı yazdım. Aynı şekilde şuraya da kullanıcı doğrulanmadı ifademi yazdım. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi kullanıcı doğrulandı. Neden? Is verified'ım true'ydu. Ben buraya zaten bool değeri gireceğim. Yani true mu yanlış, 1 mi 0 mı ifadesi gireceğim için direkt burada bir eşittir eşittir true yazmak yerine şöyle true, bir dakika. Şöyle Şöyle true yazmak yerine zaten is verified'im true olduğu için, bu değeri sakladığı için is verified'ı da kullanabiliyorum. Bu şekilde bool ifadeleri de if else'de kullanabiliyorum. Bunları ben bir yorum satırı haline alacağım. Aşağı doğru geldim. If else ile birlikte kullanacağımız birkaç tane matematiksel terimler var. Nedir bu? Büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir gibi ifadeler. Aslında bu bildiğiniz matematikteki mantık konusu. Yani birebir aynısı. Şöyle üç tırnağımı açtım. Küçüktür ifadesi var. Bu küçüktürü ifade eder. Şu şekilde büyüktür yapalım. Büyüktürü. Büyüktürü ifade eder anlamında öyle anlayın. Küçük eşittir de bu ifadede küçük eşittir'i ifade eder. Buradaki mantık şu. Mesela 5'ten küçük sayılar dedik ya. Direkt 4'ten başlar. 4, 3, 2, 1. 5 küçük eşittir dersek de 5, 4, 3, 2, 1 diye geri geri gider. Yani 5'i de dahil ediyor diye gibi anlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde şuradan büyüktürü de yapalım. Bunun haricinde başka hangi değerler var? İki tane mantıksal ifademiz var. Bunlardan ilki ve, ikincisi veya. Ve ne veya ne? Şu an zaten ekranda bir tablo görüyorsunuz. Ve için konuşuyorum bu şu anda. Doğruysa ve yanlışsa sonuç yanlış. Çünkü neden? Ve bağlacında eğer bir tane bile yanlış ifade varsa bu sonucu yanlış yapar. Veya da ise tam tersi, içerisinde bir tane bile doğru varsa o sonucu doğru yapar. Mesela hemen bir örnek yapalım. V ile V'yi hemen yazalım. Şurada or'un karşısına iki tane dik çizgi. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? CTRL tire yapabilirsiniz ya da Mac kullananlar için Option tire ifadesini kullanabilirsiniz. And için ise şu şekilde iki tane sonsuzluk işareti, dikey 8 işareti, sonsuzluk işaretini kullanabiliyorsunuz. Bunları kullanacağız zaten. Hem her ikisini de kullanacağız. O yüzden herhangi bir sorun yapmanıza gerek yok. Mesela bir örnek hemen yapalım. Hemen bir örnek yapalım. Geldim, şurada ben bir ifade yapmıştım değil mi? Şunu ben kopyaladım. Aşağı doğru geldim. Yapıştırdım. Kullanıcım Sinan'sa buraya V yazacağım. Şunu yazıyoruz. Şu iki ifadeyi yazıyoruz. Yapıştırdım. Password'üm eşit eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6 ise giriş başarılı. Şöyle giriş başarısız yazdırsın. Bakalım bir hatamız var mı? Çalıştıralım bir. Tabii şurayı da bir yorum satırına alayım da. Ne dedi? Giriş başarısız. Neden böyle dedi? Şimdi bakalım bir. Verilerimiz neydi? Username ve password'u da yazdıralım da üste sürekli çıkmak zorunda kalmayalım. Şöyle tekrardan çalıştırdım. İlki Sinan, S'si büyük. Alttaki de 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şifrem doğru ama kullanıcı adım yanlış. Geldim ben bu S'yi büyük yaptım. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi giriş başarılı. Çünkü hem username'im doğru hem de password'um doğru. İkisinin de doğru olması lazım. Bu sonsuza kadar götürebilirsiniz. Yani iki tane olmasına gerek yok. 3, 4, 5 tane de olabilir. Ama herhangi bir tanesi yanlışsa ve bağlacı için Bu yanlış ifade, yani else ifadesini getiriyor. Peki ben veya anlamına gelecek olan iki çizgimi kullanırsam ne olur? Şimdi ben bunu Ahmet yapacağım. Çalıştırdım. Ne olacak? Benim kullanıcı adım yanlış, yani Ahmet değil. Burası false ama password'um 12345. O yüzden giriş başarılıya düştü. Bence bu iki örnekten tam kafanıza oturduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim bir şuraya. Buradaki şu kısma gelelim. Yani bu ifade değilse bu ifade. Yani bu ifade doğru değilse diğer ifadeye geçsin koşulu. Geldim buraya. İlk önce yine if else'lerimi yazıyorum. Şu şekilde. Şurada else'i en son alıyorum. Gelip buraya bir else if ifademi girip şuraya koşulumuzu yazıyoruz. Gördüğünüz gibi yine aynı mantık. İlk şuraya giriyor. If bu if bloğu doğruysa burayı çalıştırıyor. Eğer doğru değilse direkt else'e girmek yerine gelip else if'i çalıştırıyor. Daha sonrasında en sonunda da şuraya else'e giriyor. Yani hiçbirine giremezse. Şimdi ben geldim şunları bir yorum satırına haline aldım. Quick ref'imi de bir örnek kullanacağız. Hemen şu an ekranda zaten görüyorsunuz. Ben onu hemen kopyalayıp şuraya yapıştıracağım. Burada bir hava durumu uygulaması var. Burada bir weather var. Rainy diye tanımlanmış. İşte bunu tabi değiştirebiliriz. Gelip şuraya işte weather, buraya işte sunny yazabiliriz falan. Buradaki ifadeyi istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Burada da bir if else blokları var. Ne bu? İlk önce if'i demiş ki weather, yani hava güneşli ise işte güneş kremini yanına al gibi bir ifade yazdırıyor. Eğer yağmurlu havaysa burada da diyor ki işte şemsiyeni yanına al. Hava eğer karlı ise burada da diyor ki işte kar botlarını giymeyi unutma gibi bir ifade kullanıyor. Eğer hiçbiri de değilse tanımlanmayan bir hava durumu uyarısı veriyor. Çalıştırdım. Ne olacak? Bakalım. Hava durumum rainy değil mi? Sunny geldi. Girmedi çünkü hava durumu güneşli değil. Else if'e geldi. Rainy. Doğru. Yağmurlu. O zaman bu ifadeye girdi. Daha sonrasında hepsini yok sayıyor. Bu ifadeye girdiği anda direkt buradan şu kod bloğuna geliyor. Hatta buraya gelip istersem weather dersem çalıştırayım. Bakın direkt burayı çalıştıracak. Rainy'i çalıştırdı sorunsuz bir şekilde. Eğer ben rainy'yi karlı yaparsam ne olacak? Girmedi. Rainy'e geldi, girmedi. Snowing ifadem doğru olduğu için de buraya girecek. Yine aynı şekilde gelip buraya mesela saçma sapan bir şey yazdım. Random bir ifade kullandım. Ne, hiçbirine girmeyecek değil mi? O yüzden ne gelecek? Weather kavramı çalıştıracak. If else'in mantığı bu şekilde tamamen. Yani bir iki örnek siz de yaparsanız kafanızda tam oturacağını düşünüyorum. Şimdi if else'in son kısmına gelecek olursak, if else'in son kısmı da tek bir satırda if else komutu yazmak. Bu da ne demek oluyor? Hemen yazalım da şunu ben bir düzelttim. Hemen bir yorum satırı haline alıyorum. Şimdi geldim buraya bir değişken tanımlayacağım. Is driver license dedim. Yani kullanıcının ehliyeti var mı yok mu? Buraya gelip işte false değerini girebilirim. False değerini girdim. Daha sonrasında geliyorum. Ben buraya gelip ilk örneğimi if ile işte is driver falan yazıp is driver license yazıp ehliyeti var mı yok mu gelip burada yapıp else yapıp istediğim gibi yazabilirim. Yani herhangi bir hata yok bu kod yazımında. Ama ben geleceğim şuraya is driver license diyeceğim. Daha sonrasında soru işaretimi ekliyorum. Bu da bu ifadeyi sorgula anlamına gelebilir. Böyle kafanıza kodlayabilirsiniz. Print diyeceğim. Aynı şuradaki mantık aslında. Burada bir değişken yazıyorsunuz. Soru işareti ekliyorsunuz. Eğer bu ifade doğruysa burası, değilse de şurası çalışsın. Şimdi geldim buraya, dedim ki kullanıcının Ehliyeti var. Ehliyet yok. Şu şekilde bir ifade yazdım. Bakalım hata gitti mi? Gitti, hata gitti. Çalıştırdım. Şimdi ben kullanıcımın ehliyeti var mı? Yok. O yüzden neye geldi? Ehliyeti yok'a geldi. Peki true yapsaydım. True yapsaydım şöyle. Kullanıcının ehliyeti var uyarısı gelecekti. Tek satırda if else yazmanın mantığı da bu şekilde. İlk önce bir kodu giriyorsunuz. Daha sonrasında soru işaretini giriyorsunuz. Daha sonrasında ifade doğruysa açacak bloğu giriyorsunuz. Buraya isterseniz farklı bir kod yazabilirsiniz. Biz print yazdık da buraya bir değişken tanımlayıp başka bir işlemler de yapabilirsiniz. Yani fonksiyon çalıştırabilirsiniz. Çok da girmek istemiyorum aslında fonksiyon kelimesine falan. Geri geldiğinde değineceğiz çünkü. Sonra iki nokta ekliyorsunuz. İki noktadan sonra da else ifadesini, yani şuradaki aslında else mantığını giriyorsunuz. If else konusu bundan ibaretti. Şimdi if else mantığında çalışan bir konu daha var. O da switch case. Switch case nedir? İlk defa duyanlar için aynı şekilde buradaki if else'te weather yazdık ya. Burada if else yazdık. Bunu switch case'de de yapabilirsiniz. Yani bir ifade hangisine eşitse oraya gitsin. Şimdi ne yapalım? Şurada biz weather'ımızı aktif hale getirelim. Buradaki örneği switch case ile yapacağız bu sefer. Geldim şuraya aşağı doğru. Kodumu biraz küçültebilirsem daha iyi olacak. Şurası switch case kullanımı diyeyim. İlk önce gelip switch anahtar kelimesini yazıyorum. Daha sonrasında hangi değişkenle sorgulama yapacağımı, yani bir yere ekleyeceğimi yazıyorum. Ne yapacağım burada? İşte weather, değil mi? Gelip buraya süslü parantezlerimi açıyorum. Bunun içerisine artık gelip case'ler ekleyeceğim. Case'ler ne? Durak gibi düşünebilirsiniz. Case yazdım. İşte gelip buraya ne yazabiliriz? Sunny. Sunny yazdım. Daha sonrasında da iki nokta bırakıyorum. Altta yazacağım her şey bu case için geçerli olacak. Gelip buraya işte bu print'i kopyalayıp yapıştırayım. Şu şekilde yapıştırdım. Daha sonrasında gelip bir case daha yazacağım. Şu şekilde gelip hatta direkt hızlı bir şekilde yapmak gerekirse rainy rainy dedim. Şurada iki noktamı ekliyorum. İki noktayı unutmayın sakın. İki noktayı unutursanız çünkü şuradaki kod bloğu bitmemiş gibi sayar ve hata verir. Print'imi yazdırıyorum. Case dedim. Gelip buraya snowing ifadesini giriyorum. Şunu da iki noktamı ekledim. Bu ifademi yazdırdım. Şu şekilde aşağı gelip yapıştırıyorum. Son case'imi de yazdıracağım. Şimdi burada biz en son case'e else yazdırdık. Burada peki ne yazacağız? Case yazdırmayacağız. Aslında buraya bir default değer gireceğiz. Yani hiçbirine girmezse buraya girsin kafasıyla bir ifade yazdıracağız. Onu da gelip şuradan invalid ifadesini gelip şuraya yapıştırıyorum. Bu şekilde switch case kullanımı var. Şimdi geldim, çalıştırdım. Benim weather'ım neydi? Snowing. Nereye girecek? Tabi burayı ben bir yorum satırı haline alayım da. Nereye geldi? Put on your snow uyarısına geldi. Gelip burada istediğimi değiştirebilirim. İşte sunny yazarsam Güneş kremini al ifadesi çalışacaktır. Gördüğünüz gibi bu ifade çalıştı. Gelip buraya tanımlanmayan bir ifade eklersem orada da gördüğünüz gibi invalid weather ifadesi çalıştı. Kodlarken bazı durumlarda switch case kullanacağız. Bazı durumlarda if else kullanacağız. İkisinin kullanım yerleri birbirinden farklı olabiliyor bazı noktalarda. Onlara da yeri geldiğinde tabii değineceğiz. Şimdi bu konunun kafanızda daha iyi oturabilmesi için alta if else başlığı altında 3-4 tane site verdim. Oradaki linkteki örnekleri inceleyin. Aynı örnekleri yapmaya çalışın. Siz kendiniz örnekler üretmeye çalışın. Dediğim gibi zaten ucu buçağı yok. If else için en azından şurası çok önemli. Switch case için de şuradaki ifade mantığını anlarsanız ve bu iki noktaları unutmazsanız tamamdır bu ifadeler. Zaten QuickRefMe'de 10-15'e yakın örnek var. Yine diğer linkleri de sizlere vereceğim. Oralara girip de bakarsınız. Biz gelelim diğer konumuza. Diğer konumuz da diziler. Aslında if else ve bu switch case'den sonra bu video bitirilebilirdi. Ancak günümüz bildiğiniz gibi 90 gün olduğu için biraz daha hızlanmamız gerekiyor artık. İlk günler işte 10 dakika 10 dakika videolar, 12 dakika. İlk gün 10 dakikaydı, ikinci gün 12 dakikalık videolar vardı. Ancak artık biraz hızlanmamız ve depar atmamız gerekiyor. Artık kod yazabilmemiz gerekiyor ve hızlanmamız gerekiyor. Neden? Çünkü canınız sıkılacak. Yavaş yavaş yazarsak işte canınız sıkılacak ve işte devam etmeyeyim ya zaten basit şeyler falan diyeceksiniz. O yüzden hap gibi 90 gün zaten challenge olduğu için hızlı bir şekilde tadımlık öğrenelim ki bence burada switch case mantığı ve if else mantığı oturmuştur diye düşünüyorum. Yani oturmamışsa da gidip o kaynaklardan biraz araştırın siz de. Diziler. Biz data tiplerini belirtmiştik. İşte neydi? Bool vardı, integer vardı, string vardı, double vardı gibi gibi birçok ifade vardı. Bunun haricinde işte başka data tipleri olduğunu da söylemiştik. Bunlardan ilki diziler. Peki bu biz dizileri nasıl tanımlıyoruz? İlk önce boş bir dizi. Yani biz nasıl şurada var sayı dediğimde şöyle int yazdığımda ben bu ifadenin bir tam sayı ya da integer değer olduğunu tanımlayabiliyordum ya. Dizileri nasıl tanımlayacağız? Şöyle geldim var dedim. Array ifademi kullandım. Tabii şunları bir yorum satırı haline alalım da kafamızı karıştırmasın. Şöyle hatta temiz bir yere geçelim. Var anahtar kelimemi kullanıyorum. Değişken tanımladığım için bir isim veriyorum. Array olabilir. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Daha sonrasında köşeli parantezlerimi açıyorum. İlk önce dizi ne demek? Biz değişkenlere bir value değeri veriyorduk değil mi? Neydi? Mesela sayı 1 olsun. Sayı 1. İşte geldim şuraya kopyaladım. Sayı 2. İşte şu sayı 3. 3, 5. Bu şekilde birçok değişken tanımlayabiliyoruz değil mi? Evet. Ancak ben her birine bir değişken tanımlamak yerine bir array tanımlayıp bu 1, 4, 3 ifadelerini o dizide tutmak istiyorum. Yani birden fazla value değerini tek bir değişkende tutmak istiyorum. Buna da dizi deniyor. Bu şekilde tanımlama yapıyorum. Array dedim. Köşeli parantezlerimi açtım. Bir de parantez açıp kapattım. Gördüğünüz gibi bir hata verdi. Ne diyor? İşte bu dizinin diyor tipini belirtmedin diyor. Nasıl yani tip belirtmedin? Bizim değişkenlerimizin bir tipleri vardı. Gelip ben buraya bu değişken tipimi yazmak. Zaten bu otomatik olarak da tanımlanıyor eğer siz değişken oluşturursanız. Ancak biz şu anda boş bir dizi oluşturacağımız için gelip buraya ben bir int değerini giriyorum. Mesela bu ne demek oldu artık? Array değişkenim, yani array dizim integer dizi anlamına geliyor. Gelip şuraya array yazdığımda gördüğünüz gibi int yazdı ve köşeli parantezler geldi. Peki biz boş bir dizi yerine şuraya numbers Dersem ifade oluşturuyorum ve eşittir diyorum. Bu şekilde köşeli parantezlerimi açtım, kapattım ve gelip buranın içerisinde 1, 2, 5 istediğim değerleri girebiliyorum. Gördüğünüz gibi tüm değerlerimi yazdım. Burada sonunda artık bir parantez açıp kapatmanıza gerek yok. Şimdi ben gelip artık buradaki numbers yazdığımda, çalıştırdığımda gördüğünüz gibi şurada array of 18 int elements. Yani ne diyor? Bu dizinin içerisinde 18 tane integer elementi bulunuyor. Şuraya tıklarsam zaten bu değerlerin hepsini görünüyor. Burada fark ettiyseniz 0 1'e eşit şuraya. 1 2 eşit, 2 3 eşit, 4 74'e eşit. Yani şuradaki. Ama bu benim 1, 2, 3, 4, 5. ifade. Dizilerde saymaya, yani indisler sıfırdan başlar. Bu sıfırıncı indis, bu birinci indis, bu ikinci indis diye gider. Şunu kapattım. Peki bu indisler nedir? Tabii bunu kapatayım da. Yani ben bu numbers'ın içerisindeki bir sayısına ya da 54 sayısına nasıl ulaşırım? Şu şekilde ulaşırsınız. Yine aynı şekilde köşeli parantezler kullanıyorum. Gelip buranın içerisine işte kaçıncı indise gitmek istiyorum? Örnek vereyim, 0, 1, 2, 3, 4. Dördüncü indise gitmek istiyorum, değil mi? Yazdım ve bunu çalıştırdım. Bu ifade artık bana 74 ifadesini döndürecektir gördüğünüz gibi. Şimdi her dizinin ya da her data tipinin kendine ait birkaç özellikleri bulunuyor. Mesela nasıl özellikler? Numbers yazdıktan sonra ben nokta koyarsam bu değişken türü için Swift'in bana tanımlamış olduğu, vermiş olduğu default belli başlı özelliklere ulaşabiliyorum. Ne? Count, append, append, uncount, first, is empty gibi gibi birçok ifade var. Şimdi bunlar ne demek? Zaten burada gördüğünüz gibi açıklamaları var. Aşağı doğru geldim. İşte İngilizce açıklamaları bulunuyor. Alıp bunu translate'e de çevirebilirsiniz. Siz de İngilizce biliyorsanız zaten anlayabilirsiniz. Buradaki ifadeleri mesela count kullandığımda bu neyi ifade ediyor? Count benim değişkenimde kaç tane adet sayı olduğunu söylüyor. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi 18 tane sayı varmış. Tabi bu sayı olmak zorunda da değil. Gelip şuraya işte numbers yerine quick refme'den bir örnek hemen yapıştırdım. Ne burada işte markette, bakkalda olabilecek kektir, işte süttür, portakal gibi ifadeler var. Gördüğünüz gibi burada da count ifadesiyle 5 ifadesini bulmuş. 1, 2, 3, 4. Gelip buraya yine dediğim gibi şuradan grocery yazdıktan sonra şöyle parantezlerimi açtım. Mesela 0. indis dediğimde şurada tabii göreceksiniz. Bakalım. Gördüğünüz gibi burada ekmek mi ne işte biftek mi böyle bir şey yazdırdı. Şimdi count'u anladık. Count adet sayısını yazdırıyor. Bunun haricinde ne var? Numbers yazdım. Şöyle geldim. Append var. Append ne demek? Adından anlayabileceğiniz gibi bu şu diziye bir ifade ekleme yarıyor. Tıkladım. Tabii tıklayamadım. Append dedim. Ne ekleyelim mesela şuraya? 8 ifadesini ekleyelim. Daha sonrasında numbers'ı tekrardan yazdıralım. Şöyle tıkladım. Geldim, gördüğünüz gibi eskiden daha öncesinden 18 ifade vardı. Şurada 19 ifade var. Tıkladım da şuraya da en altta, tabii nasıl göstereceğiz? Şu şekilde en alta indiğimde gördüğünüz gibi 8 ifadesini ekledik. Şimdi append haricinde başka ne var? Hemen ona bir değinelim. Numbers yazdım. Şuraya geldim. Append'ı geçtim. Count'ı geçtim. Remove all var. Tümünü siler. Şu an yapalım. Zaten geri sileceğiz burayı. Dizimde herhangi bir değişken ya da herhangi bir data bulunamadı. Sıfır eleman diyor. Şunu tabii sileyim mi?
Datam olsun çünkü data üzerinden işlemler yapıyorum. Numbers ifademe geldim yine. Nokta koydum. İşte burada ne var? First var. Ne bu? İlk ifademi getirir. Bir ifadesini getirir. Çalıştırayım. Aşağı geldim hemen. Çalıştırdığı gördüğünüz gibi bir ifadesini getirdi. Burada işte nokta koydum. Başka ne var? Is empty durumu var. Bu da bool ifade veriyor. Empty yazdıktan sonra gördüğünüz gibi bool döndürüyor. Burada datanın tipini gösteriyor bana. Şimdi burada diyor ki is empty'ye tıkladım. Bu ne dönecek? False dönecek. Niye? Çünkü benim datamda veri var. Peki ben gelip şuradan numbers dersem, remove all dersem, çalıştırırsam gördüğünüz gibi burada true ifadesi dönecektir. Çünkü benim datamda artık bir veri yok. Değişkenimde, yani dizimdeki tüm dizi elemanlarını sildim. Tabi bu niye biraz uzun sürdü? Gördüğünüz gibi true ifadesi geldi. Ben bu remove all'ı yine tekrardan sileyim. Bunun altına geldim. Numbers nokta koydum. Yine dediğim gibi yani burada baksanız bir sürü özellik var. Yani her birine tek tek giremeyiz ama bizim programlamada, projemizde daha çok kullanacağımız özelliklere özellikle değinmek istiyorum. Çünkü kullanacağız bunları. Oraya geldiğimizde ya biz bunu niye kullandık falan dememeniz için en azından bir not ya da göz aşinalığı olmanız için değiniyorum. Contains muhabbeti var bir de. Contains ne peki? İçerir mantığına geliyor. Benim şuradaki ya da şu numbers'taki ifademde bu var mı? Yani gelip buraya mesela 58 yazdım. İfademde 58 var mı? Yok. Bu ne döndürecek? False döndürecek. Ama gelip işte 74 yazarsam gidip sorguluyor. Şu dizimde 74 var mı? Var. True. Bu kadar basit aslında. Contains işte first ilkini getiriyor. Append ekleme yapıyor. Count sayıyor. Is empty dizimin boş olup olmadığını kontrol ediyor. Bunun haricinde şu all dedik ama biz number mesela numbers dedikten sonra numbers demeyelim, hatta şuradaki ifademizi kullanalım. All ifadesi geldi, bir de remove geldi. Şurada remove'a tıkladım. Burada ben bir sıfır yazayım mesela. Sonra grocery'yi yazdırdım. Şunu da ben bir yorum satırı haline alayım da kafamız karışmasın. Hatta şunu şu şekilde alıp en sona ekleyeyim. Çalıştırdım. Şimdi ne yapacak merak ediyorum. Gördüğünüz gibi şurada ifademi yazdırdı ve artık dizimde 4 eleman olduğunu söylüyor. Tıkladım. Sıfırda normalde şu ifadem vardı, artık o ifadem yok, silindi. Yani buradaki remove'daki mantıkta gidip bu indisteki değeri siliyor. Şimdi diziler kısmı tamamen bundan ibaret. Şimdi diziler neden önemli? Bir burayı açıklayacağım. Bir de en sona çok ufak bir çıtırından bir konu ekleyeceğim. Dizilerle ilgili tabii ki. Aslında kolay bir konu. Biz verileri çekeceğiz. İşte hangi veriler gelebilir? Örnek veriyorum. Bir kripto uygulaması yaptınız. Mobil uygulama yaptınız. Ve burada haberler kısmı var. Ben bu haberleri nereden çekeceğim? Bir datadan çekeceğim, değil mi? Veri tabanından çekeceğim. Backend servislerinden çekeceğim. Çektiğimde bu data bana bir dizi olarak gelecek. Yani ne? İşte 0. haber indisi, 1. haber indisi, 2. haber indisi. O indisleri kullanarak işte verilere ulaşacağız. Örnek veriyorum, dizinin içerisinde 0. indiste bu kadar bir veri var. Ben bu veri tüm indislerde var. Yani 0. 1. 2. 3. 4. indislerde var. Bunlar her birini gelip işte bu şu haber, şu şu haber, şu şu haber diye yazamayacağıma göre dizilerde kullanıyorum. Şu anda bu kayıt tam 50 dakikası oldu. Tabii bu kayıt aşaması 50 dakika. Bunu siz 20-30 dakikada izleyebilirsiniz. Gerçekten bunu editerken Allah benim yardımcım olsun. Çok zor olacak büyük ihtimalle. 50 dakika boyunca konuştum. Bir konuyu anlattım ve bu çok yorucu oldu gerçekten. Şimdi neyse, gelelim son kısmına. Bunlar ileride hatırlayabileceğimiz güzel anılar olacak.
Şuraya geldim. Bir let de oluşturalım. My name diye bir değişken oluşturdum. Gelip buraya işte Sinan dedim. Tamamen bir string değişken oluşturdum, değil mi? Aslında string ifadeler de bir array. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. Şuradaki S, I, N, A, N. Her biri bir harf değil mi? Her biri bir karakter. Ben gelip mesela da my name'i yazdıktan sonra köşeli parantezlerimi açtım. Buranın içerisine ne yazacağım? Gelip buraya işte my name yazıyorum. Nokta yazıyorum. Start index ve end index var. Yani son karakter ve ilk karakter. Burada indeksler var. Şimdi ben gelip burada örnek amaçlı zaten start indeksimi kullanıyorum. Tıkladım. Gelip burada S karakterini bana verecektir. Tabii şu anda biraz da bir sürü kod satırı olduğu için derlemesi biraz uzun sürebiliyor. Gördüğünüz gibi S ifadesi geldi. Bu arada kart dolu olduğu için şu anda artık görüntümü göremiyorsunuz. Onun için de kusura bakmayın. Şu anda artık videoya ara vermek de istemiyorum açıkçası. Çok uzun bir süre oldu. Ondan ötürü artık videonun bir sonuna gelelim. Videoda baştan başlamak gerekirse if else'e değindik, switch case'e değindik ve en sonunda da dizileri işledik. Bu if else'tir, switch case'tir, dizilerdir. O kadar çok kullanacağız ki zaten bu konular kafanızda tamamen oturacak. Daha iyi anlayacaksınız. Yine dediğim gibi altta başlıklar halinde bu konularla ilgili örnekler bulabileceğiniz linkler bulunuyor. Oralara da gidip kontrol edebilirsiniz, araştırabilirsiniz. Bu işin %20'si, %30'u bende bitiyor. Ben anlatıyorum. %80'i de sizde bitiyor. Çünkü biz bir gün veriyoruz buna, değil mi? Bu videonun süresi örnek vereyim 25 dakika. Siz bu 25 dakikayı izledikten sonra ben yazılım öğreneceğim derseniz yanılırsınız. O yüzden siz bu 25 dakikanın haricinde siz de kendinize günün içerisinde 3-4 saat 5 saat kendinize vakit ayırarak bu kodlama dilinde alışkanlığınızı, el alışkanlığınızı geliştirebilirsiniz diyelim. Umarım 3. gün sizin için faydalı ve yararlı ve verimli geçmiştir. 4. günde artık görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz.